İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkacağım.
Allahu Ekber.
Rize'nin Fındıklı ilçesinde belediye tarafından Haklar Sempozyumu düzenlendi. Programın son günü olan on Aralık Salı günü ise, Fındıklı Belediyesi Kadın Korosu tarafından seslendirilen Türk halk müzikleri ve hareketli parçalar eşliğinde İnsan Hakları Anıtı'nın açılışı yapıldı. Etkinlik saatinin, dokuz Aralık'ta Isparta'da meydana gelen helikopter kazasında şehit olan Teğmen Ceyhun Kalyoncu'nun Çayeli ilçesindeki cenaze töreniyle aynı saatlere denk gelmesi tepkiyle karşılandı. Çayeli ilçesinde şehit cenazesi varken, kırk üç kilometre uzaklıktaki Fındıklı ilçesinde Cumhuriyet Halk Partili belediyenin bu tavrı, eleştirilerin odağı oldu.
Ellerinize uyguladın. Marş!
Şahsım ve partim adına çok teşekkür ederim.